Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, Pyraminx nasıl çözülür e, onu göstereceğim. E, hazırsanız hemen e, karıştırayım. Pyraminx bu bu arada. Karıştırıp geleyim. Şimdi e, Pyraminx'imiz karışmış bir şekilde duruyor gördüğünüz gibi. E, peki biz bunu nasıl çözeceğiz? E, aslında Pyraminx çözmek çok basit. Ee, hemen başlayalım nasıl çözüleceğine. Şimdi e, ilk olarak şu küçük uçlara bakacağız. Şimdi e, bir renk seçeceğiz yine. üç çarpı üçe çok benziyor Pyraminx. Ne yapıyorduk? Beyazdan bir artı yapıyorduk. Pyraminx'te beyaz olmadığı için sarıdan bir artı yapacağız. Ee, peki bu artıyı nasıl yapacağız? Şimdi şu küçük uçlara baktığımızda sarılara bakıyoruz. Burada sarı var, burada sarı var. Bir de burada sarı var. Bu, bu küçük uçta sarı yok. Demek ki bunun baktığı e, hiçbir yüz sarı olamaz. Şurası da, şurası da, şurası da. O zaman neresi kalıyor geriye? Burası kalıyor. Bunun bütün küçük uçlarında da şöyle çevirirsek sarı var gördüğünüz gibi. Peki Pyraminx'te artıyı nasıl yapacağız? Artıyı şöyle yapacağız. Artımız biraz değişik bir artı olacak. Şöyle bir artı olacak. Ee, yani şöyle bir artı. Peki bunu nasıl yaptım? Aslında çok basit bu artıyı yapmak. Ee, her şu küçük ucun şu parçasında bir yerinde sarı vardır. Onu hemen böyle getirerek yapabilirsiniz. Bakın bunda da var. Şimdi gördüğünüz gibi artımızı yaptık. Ee, şuralara oturtacağız. Şimdi peki buraları nasıl oturtacağız? Ee, buraları da şöyle oturtacağız. Şimdi e, buraya ne gelecek? Sarı kırmızı bir parça gelecek. Sarı kırmızı parça nerede? Burada. E, bunu solumuza alıyoruz. Bakıyoruz sarı bize mi bakıyor? Eğer sarı bize bakıyorsa bunu sağımıza alıyoruz solumuzdayken. Solu kaldırıp üstü sola çekip solu indirdiğimizde yerleşmiş oluyor. E, bu kadar basit mantık. E, bir durum daha var. Solumuza aldığımızda mesela sarı yeşil parçayı yerleştireceğiz. Solumuza aldığımızda sarı bize bakmıyor. Ee, o zaman ne yapacağız? Ee, bu sefer hiçbir yere almayacağız. Sağa kaldıracağız. Üstü sağa çevireceğiz. Sağa indireceğiz. Bakın burası da oldu. Ee, e, diğer bir durum, e, başka bir durum yok aslında. Yine soluma aldım. Baktım sarı bana bakmıyor. Sağa kaldırdım. Üstü sağa çektim. Ee, sağ aşağı indirdiğimde oluyor. Şimdi bu üst katmanda olabilecek durumlar var. Ee, onlardan biri de biri de Ee, şimdi şurada bir tane parça e, olmuş gözüküyor yani. Şu, şu katmanı yapıyoruz şu an. Şuradaki bir tanesi oturmuş gözüküyor. Şu ikisi oturmamış gözüküyor. Ee, şimdi oturmuşu e, arkaya aldığımızda şöyle bir görüntü çıkıyor. Şu ikisi olmamış. Ee, ne yapacağız peki? Ee, sağ aşağı indireceğiz. Solu da aşağı indireceğiz. Sağ yukarı kaldıracağız. Solu da yukarı kaldıracağız. Şimdi bu oturttuğumuz parça buradan çıktı. Peki bunu e, geri mi oturtacağız? Evet, geri oturtacağız ama farklı bir yoldan geri oturtacağız. E, arkaya çekeceğiz bu parçayı. Solu kaldıracağız. Bu parçayı yerine oturtacağız. Solu indireceğiz. Ve gördüğünüz gibi e, bu durumda küp çözülmüş oluyor. Daha bir sürü durumu var. dört tane mi ne yanlış hatırlamıyorsam. Diğer durumda bu durum. Ee, şimdi bunu nasıl anlatırım bilmiyorum. Bir tane hiç olmamış. Ee, buradaki kırmızısı olmuş. Şuradaki e, burası olmamış. Bunun da yine yeşil olmuş ama burası olmamış. Yani bir tane olmamış var. Diğerleri yer olmuş. Olmamış arkaya tuttuğumuzda böyle bir görüntü oluşuyorsa, şu yeşil şurası olmuş, şurası olmamış gözüküyorsa şöyle yapacağız. Solu aşağı indireceğiz. Sağı aşağı indireceğiz. Solu yukarı kaldıracağız. Sağı yukarı kaldıracağız. Şimdi bu buradan çıkmış oluyor. Yine ne yapıyorduk? Solumuzu alıyorduk, bakıyorduk. Sarı bize bakmıyor. O zaman sağ kaldırıyorduk. Üstü şey yapıyorduk. Sağa indiriyorduk. Ee, ve e, küp olmuş oluyor. Diğer bir durumsa bu durum. Ee, şimdi e, bu durumda ne yapacağız? Ee, bu durumda şöyle yapacağız. Ee, yine bir tane hiç olmamış. Şurada hiç olmamış. Ee, şu, şu bu sefer hiç olmamış arkaya tuttuğumuzda e, sol taraf olmuş gözüküp sağ taraf olmamış gözüküyor. Bu sefer e, sağ aşağı indireceğiz. Solu da aşağı indireceğiz. Sağ yukarı kaldıracağız. Solu yukarı kaldıracağız. Sonra ne yapıyorduk? Solumuzu alıyorduk. Solumuz da geldi zaten. Bakıyoruz. Sarı bize bakıyor. Ee, hemen şuraya çevirip solu kaldırıp bunu yerine getirip solu indirdiğimizde küp oluyor. Diğer bir durum ise ee, şimdi bu durumda ne yapacağız? Ee, hiçbirisi olmamış. Şu iki parça şuraya gidecek. Şu iki parça şuraya gidecek. Şu iki parça da buraya gidecek. Ee, ne tarafa doğru gidecekler? Ee, saat yönünün tersine gidecekler. Saat yönünün tersine gideceklerse ee, sağa kaldırıyoruz. Üstü bir kere sola çeviriyoruz. Sağa indiriyoruz. Üstü bir kere sola çeviriyoruz. Sağa tekrar kaldırıyoruz. Üstü bir kere sola çevirip sağa indirdiğimizde gördüğünüz gibi küp oluyor. Diğer bir durum ise ee, şimdi bu durumda ise e, Bu sefer saat yönüne gidecek. O zaman sağa kaldırıyoruz. Üstü sağa çeviriyoruz. Sağa indiriyoruz. Üstü sağa çeviriyoruz. Sağa kaldırıyoruz. Üstü sağa çeviriyoruz. Sağa indiriyoruz. Ee, Pyraminx'in çözümü böyleydi. Ee, diğerki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.